Değil mi?
Bilmiyorum Öykü Hanım ya.
Ne yapıyorsa kendine yapıyor bence Öykü Hanım. Kötü bir şey söylemiyorum bu arada.
Bu konuda birileri bir yorum yapacaktı galiba Beyza ile ilgili.
Ay evet arkadaşlar hepimiz yorum yapıyoruz.
Çok yükleniliyor gibi.
Ama Beyza'nınki çok göze çarpıyor. Ben o iyi yapıyor demiyorum ama bunu buradaki herkes yapıyor. Sizin evde de oluyor. Ama gerçekten Beyza'nın üzerine çok gidiyorsunuz. Her olay olduğunda Beyza'ya patlıyorsunuz.
Ben asla patlamıyorum.
Hani Bu şekilde geliştiği için o bazen korkuyor konuşmaya ve ben konuşacağı zaman diyorum ki hani sus çok kötü olacak hani diyorum uyarmak zorunda aslında çünkü kötü görünüyor ama aslında herkesin yaptığı şeyi çok açık bir şekilde yapıyor.
Ben sana çok büyük bir patlama yaptım mı?
Herkes bunu sinsi sinsi yaparken Beyza açıkça söylediği için yanıyor yani bu kadar basit.
Öykü Hanım daha bugün eski sevgilimi arıyormuşum şimdi diye bir şaka yapıyor mesela hani.
Geleceğim oraya. Mert.
Öykü Hanım aynı konuyu biz erkekler evinde de konuştuk. Hatta direkt Batt'a sorduk.
Peki konuyu konuşalım. Gizemciğim, Beyza ile sohbet ediyordunuz.
Evet.
Kim anlatmak ister? Beyza mı anlatsın, Gizem mi? Konu nereden açıldı?
Ben açtım.
Anlat tabii.
Şimdi Öykü Hanım, Hasret'in eski erkek arkadaşı Hasret'i Range Rover almış, tamam mı?
Oha.
Biz de burada oturuyorduk. Ben dedim ki kızlara, öyle sohbet olsun.
O ne tepkiydi ya.
<laughs> Yalnız evet, onu söyledim öyle bir geçtim de.
Oha dedim.
Aynen herkes bir orada kaldı. Sonra Öykü Hanım burada böyle oturuyoruz. Öyle konu açılıyor. Ben dedim ki kızlar dedim.
Bir şey değil.
Dedim ki kızlar dedim, Beyza, Gizem, ben Hasret. Kızlar dedim, Hasret'in dedim eski erkek arkadaşı dedim. Hasret Range Rover almış dedim hani. Gizem'in de bir ilişkisi varmış. O da Gizem'den biraz yaşça büyükmüş ve maddi durumu da yani standartları yüksek bir enişteymiş.
İyiymiş.
Ondan sonra neyse beraber işte çok fazla işte yurt dışı tatilleri vesaire vesaire yapmışlar. Bundan sebep de eski erkek arkadaşı Gizem'e şey diyormuş hani sen artık hayatına benden sonra devam edemezsin. Ben senin standartlarını çıkarttım. Gizem diyor ki benim zaten standartlarım oradaydı. Derken <laughs> Beyza, ben dedim ki yani benim hiçbir eski erkek arkadaşım bana işte aldığı bir şey vesaire hiç geri istemedi. Ben hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım dedim. Beyza dedi ki benimki de istemedi. Bir arayayım ama gerçekten öyle kızlar arasında şaka yapılır ya.
Hayır, öyle olmadı.
Böyle oldu. Beyza dedi ki ben bir arayayım onu ya falan.
Arayayım demedim.
İstemedi o
Arayayım demedim. Toksik ilişkiden yola çıkılarak söyledi.
Öykü Hanım
Çünkü
Öykü Hanım ne dediğini ben harfi harfi hatırlıyorum.
Bir saniye, hayır, hatırlamıyorsun, sen anlamadım bile. Hiç girme oralara. Oraları da gördüm.
Televizyonda yansıdı.
10 kere anlattı Oğuzhan.
Anlatsın.
Asla, asla anlamamış.
Hayır.
Öykü Hanım Oğuzhan anlatırsa burası karışır.
Hayır hayır.
Burası karışır.
Asla anlamamış ve ısrarla anlatmaya çalışıyor.
Beyza'nın dediği kısmı çok net hatırlıyorum.
Teşekkürler Oğuzhan. Çok teşekkürler Oğuzhan.
Gizem'in eski erkek arkadaşı diye bir giriyor.
Evet Beyza'cığım sen mi söyleyeceksin?
Öykü Hanım, yani kızlar arasında muhabbet ediyoruz, makara yapıyoruz.
Abi edecek, göreceksiniz yani, aynı şeyi söylüyorum.
Konuyu açan, ilk eski sevgili muhabbetini açan ben değilim. Sadece bir yorum anlatıyorlar. Eski kötü bir ilişkisini anlatmış. Ben de şaka olarak ya eski sevgilime biraz haksızlık mı ettim acaba?
İşte beterin beteri var gibisinden
Ha, beterin beteri de varmış. diye bir makara.
Yani bir kıymet bilememişiz gibiye geldi yani.
Aynen.
Ha. Biz de hakkını yemişiz gibi şaka yaptık. Kadın kadına muhabbet ediyorduk. Bunun şakasını yapmama da bu kadar tepki göreceksen ben artık bu evde susayım, köşemde oturayım yani.
Evet, çok yani herkes yapıyor.
Peki erkeklerden birer yorum alalım. Mert.
Geri mi dönsem lafı var mıydı Öykü Hanım?
Efendim?
Geri mi dönsem lafı var mıydı?
Vardı, biz duyduk.
Evet, o vardı. O vardı.
Onun şakasını yaptım, hatta o da dön sen dön hadi git falan yaptı. Şaka yaptık yani. bunu.
Yani Beyza söylesin istedim ben. Yani böyle bir şey söyledim.
Var Öykü Hanım çünkü.
Evet, öyle bir şey söyledim ama onun şakasını yapıyorduk.
Geri mi dönsem bat varken yanlış Öykü Hanım.
Peki.
Şu ağlamasına çok üzüldüm.
Kendi davası gibi her konuya girdiği için belki de.
Evet.
Ama kendi kendisine patlatıyor. Yani olay aslında başkalarıyla alakalı değil, kendi kendine de yapıyor.
Bakın Beyza kendisini açıkladığı zaman arkadaşlar ben daha haksız çıktığını görmedim.
niyetli
Yani bir iki mesele dışında, özellikle ve ısrarla kaos çıkarma niyetiyle yaptıkları dışında. Kendisini ifade ettiğinde de ya kadın haklı diyorsun yani.
Evet.
Öyle de bakınca o oradan öyle görüyor. Ne diyeceksin yani?
Hiç de haklı demedim ben şimdi.
Ama siz de bir batı dolduruyor musunuz acaba?
Öykü Hanım, biz gerçekleri göstermeye çalışıyoruz. Doldurma asla yok.
Batt da bence korkuyor eleyecekler diye.
Bu arada ben katılmıyorum Öykü Hanım.
Hayır,
Çünkü bir tepki var Beyza'ya karşı erkeklerin.
Öykü Hanım, Ben az önce söylediğiniz şeye de katılmıyorum bu arada. Kendini açıkladığında hep hani haklıymış diyorsunuz ya, ben buna katılmıyorum açıkçası.
Olabilir.
Saygı duyuyorum yorumunuza.
Olabilir. Özellikle kaos yaratmak için yaptıkları dışında dedim.
Öykü Hanım,
Evet.
Efendim?
Lavaboya gidebilir miyim?
Tabii ki gidebilirsin.
Teşekkür ederim.
Bat.
Öykü Hanım, bu şakalar bir değil, iki değil, üç değil. Ucu hep bana dokunuyor. Ve artık beni rahatsız ediyor yani. Bu durumdan rencide olmaya başladım.
Hı hı.
Onun harici Beyza ben yokmuşum gibi davranıyor. Dün geldim burada Mert'le oturuyordu. Mert'le oturup muhabbet etmesinde hiçbir sakınca yok.
Hı hı.
Ama bir kalkabilirsin, hoş geldin diyebilirsin. Onu da geçtim. Oraya çıkıyorum, orada yalnız başıma oturuyorum. Yani bu evde geldiğimizde kısıtlı bir süremiz var. Yani yanıma gelebilirsin. Ben senin için geliyorum buraya. Onu da geçtim. <clears throat> Evden gitmemesi için aslında ben bir şeyler için uğraşıyorum. Yani her konuyu atlamasını istemiyorum. Çünkü her konuyu atladığı sürece bu insanların antipatisini kazanıyor. Ben bunun için bir mücadele veriyorum. Bunu görüyor mu görmüyor mu bilmiyorum. Onun harici bugün geldim işte hani bir şeyleri artık gerçekten konuşmak istiyorum. Çok yoruldum çünkü onu savunurken enerjim artık çok düşmeye başladı. Hem fiziksel olarak hem mental olarak yani. Yani ben daha fazla hani enerjimi düşürmek istemiyorum Beyza.
Tamam, düşürmez.
Düşürmezsin yani, ne diyeyim başka?
Ama niye şimdi bunu
Öykü Hanım yani konuşmaya öyle bir girişi var ki şöyle başlıyor. Ya ilk konuşmamız olsun ya son konuşmamız olsun.
Evet.
Böyle bir giriş yaparsan tabii ki de benden ters bir kelime, ters bir geri dönüt alırsın.
Ben lafı evirip çevirmem Beyza, net bir şekilde.
Ya hani orada o kadar buraya gelmeden önce kendini ya bitecek ya devam edecek diye ikisine de o kadar çok hazırlamış ki. Ya bir şeylerin başındayken bitirmeye kendini bir insanın bu kadar hazırlaması, yani bana verdiği değerin aslında ne kadar da tam olarak hissettiğim kadar olmadığı için gerçekten kırıldım yani. Ben bu kadar hızlı bitirebileceğini ya da bunu kendine bu kadar hızlı alıştırabileceğini düşünmemiştim. Ayrıca sen benden, ben hayatım boyunca hep rahat konuşan, hep böyle kelimelerine dikkat etmesi gerektiği ortamlarda olmayan bir hayat yaşadım. Ben ilk geldiğim haftalardakine göre kendimi düzeltmek için gerçekten mücadele veriyorum. Yani belki görüyorsunuzdur, belki görmüyorsunuzdur ama insanın alıştığı şeylere, bu ki özellikle tabii ki dans da bir alışkanlıktır ama kişiliği olduğunda değiştirmesi gerektiği şey o kadar zor oluyor ki baktığınızda. O kadar zannettiğiniz kadar kolay değil. Yani bazen bazı cümleler istemeden ağzınızdan çıkabiliyor ya da istemeden alışmış olduğunuz durum, 22 yıldır böyle yaşıyorsunuz çünkü. Bunu değiştirmek zaman alabiliyor. Bu zamanı anlayış gösterip de biraz sabretmek yerine bir şeyleri hemen bitirmek için bir konuşmaya girişmek kırıcı oluyor. Ben de bu yüzden üzüldüm ama eğer bu kadar bu duruma kendini hazırladıysan sana saygı duyuyorum diyorum.
Beyza, öncelikle sana verdiğim değeri kör sultan gördü.
Mutluluklar diliyorum bu evde. Sana söylediğim bir şey yok.
Bir sen göremedin bu arada. Yani burada herkes şahit bence sana verdiğim değeri olan hislerim. Arkadaşlar.
Kesinlikle katılıyorum aynen. Bence de en çok değer veren insanlardan
Çok çok fazla. Bundan dolayı bu adamla
Anladın mı?
biri.
ne kadar tartışmış olsam da çok net bu yani Öykü Hanım.
Koptum gittim yani.
Aynen öyle.
Koptum gittim. Sen bana bu şekilde söyle. Kendimi düzelteceğim, deneyeceğim ama sen onu demiyor ki. Öykü Hanım bana söylediği şey sen
Demedim mi şurada otururken söylemedim.
Dedi işte şimdi. Orada demedi evet biraz.
şu an söyledi. Telefonda yazıyorum. Bu bugün olan bir şey değil. Ben bunu sürekli söylüyorum ona. Bana söylediği şey sen beni savunma.
Bak şurada da anlatmadım.
Hani ben buyum. E sen buysan da ben de buna daha fazla dayanamam yani ne yapayım?
Öyle.
Vallahi çözeceksiniz yani. Dışarıdan müdahale kabul ediyor musunuz bilmiyorum. Beyza'cığım var mı söyleyeceğim bir şey? Bak sıcağı sıcağına.
Yok Öykü Hanım şu an.
Düşünmek mi istiyorsun?
Bilmiyorum Öykü Hanım şu an ne söylesem yanlış olacak.
Tamam, bence acele bir şey söyleme. Şu anda senin dilin de şu an zehirli olabilir.
O yüzden susmak istiyorum zaten.
Ters bir şey söylememek, belki kendini kontrol etmek istiyorsun. Doğru, doğru söylüyorsun. O açıdan düşünmemiştim. Peki, büyük olasılıkla akşam konuşursunuz diye tahmin ediyorum.